Aşkı korumak mı istiyorsunuz? Ona özgürlük ve rahatlık verin, o zaman kalıcı olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Bu video, aşkın bir insanın sahip olduğu en incelikli ve kırılgan duygulardan biri olduğunu anlatıyor. Başlamadan önce, beğenin, kanala abone olun ve izlenimlerinizi bırakın, burada birçok akıllıca ve faydalı şey öğreneceksiniz. Hayatınızda kaç kez bir şeye, bir ilişkiye, arkadaşlığa, bir hayale sıkı sıkıya tutunmaya çalıştığınızı düşünün. Ve sonunda parmaklarınızın arasından su gibi kayıp gitti. Michael Jackson şöyle demişti: "Aşk, küvetteki bir kalıp sabun gibidir, çok sıkı sıkana kadar elinizdedir." Bu sözler, aşkın zorla kontrol edilemeyeceğini veya tutulamayacağını hatırlatır. Hafifliğin, güvenin ve özgürlüğün olduğu yerde yaşar. Eğer bastırmaya başlarsanız, uyum yerine sadece boşluk kalır. Bu nedenle, gerçek güç tutmakta değil, aşkı hayat boyunca özenle taşımakta yatar. Sık sık partnerimizi kendimize ne kadar yakın tutarsak, ilişkimizin de o kadar güçlü olacağını düşünerek hata yaparız. Ama aslında aşırı kontrol, kıskançlık ve iradenizi başka birine tabi kılma arzusu, en güçlü duyguları bile yok edebilir. Kanala abone olun, kendinizi ve dünyayı daha iyi anlamanıza yardımcı olacak birçok bilgece düşünce sizi bekliyor.